Nasip eylesin inşallah. Hakkı hak bilip ona tabi olmayı, batılı batıl bilip ondan sakınmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Bugünkü sohbetimiz Pirimiz Evliyalar Sultanı Gavsul Azam Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sırrul Esrar isimli sohbet kitabından yirminci sohbetin ikinci dersi olacak inşallah. Halvet ve uzlet. Dün birinci bölümünü yapmıştık, birinci dersi yapmıştık. Bugün ikinci dersi yapacağız inşallah. Halvet tamamıyla insanlardan uzaklaşıp bir kenara çekilmek. Uzlet ise insanlardan tamamıyla ayrılmayıp bir kenara çekilerek ibadet taatine bakmak, İnsanların senin yanına gelip onların ihtiyaçlarını gidermen, dertlerine çözüm üretmen demek. Şunun gibi düşünebiliriz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasındayken halvetteydi. Ya eyyuhel müzzemmil kum fe enzir ve enzir aşiretekel akrabin gibi ayetler inince kalk ve tebliğe başla. Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye geldi. İbadetinde, taatinde, zikrinde, fikrinde, şükründeydi. Bununla birlikte de insanları irşat ediyordu. Bu da uzlettir. Halvet sahibi dilini kendisini ilgilendirmeyen şeylerden muhafaza eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, insanın selameti dilini tutmasına bağlıdır. Ve halvet sahibi gözlerini de hıyanetten ve haram nazarlardan muhafaza eder. Efendime söyleyeyim, Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, El-aynani tezniyani zina'ul ayneyni en-nazaru. Buhari'de geçen hadis-i şerifte gözler de zina eder, gözlerin zinası bakmaktır. Halvet sahibi dervişan derviş gözünü haramlardan muhafaza eder.
Ve keze kefu uzuneyhi, kulağını da gıybet, dedikodu, fitne ve fesat şeylerinden muhafaza eyler. Ve yedeyhi ve ricleyhi, elini harama uzatmaktan, ayağını haram yerlere gitmekten muhafaza eyler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu, gözler zina eder. Gözlerin zinası nedir? Bakmaktır. Evet. Ve yahsulu min kulli zinan min hadil a'dai ve yuhassilu min kulli zinan min hadil a'dai şahsun kabihun. Şu anlattığımız el, ayak, göz, bunlardan kişi bu işi yapınca kabih suretli. Ne dedi Lokman? Kabihun fi suretin habisetin. Pis bir surette bir insan oluşur. Yakumu ma'ahu yevmel kıyameti. Kıyamet gününde seninle birlikte, o kişiyle birlikte o kabih ameli onunla mahşer meydanına gelir. Hani hatırlarsanız bir insan öldüğü zaman kabirde azap melekleri onu azap etmeye geliyor. İşte ayağından taraf gelip azap etmek istiyor. Namaz onun karşısına çıkıyor. Diyor bu beni muhafaza etmişti. Ben sana buradan yol vermem. Başına taraf gidiyor, oruçları geliyor. Diyor ki insan suretinde ben sana müsaade etmem. Bilahir bütün ibadetleri, hacı, zekatı dört bir taraftan onu kuşatıyor bir surette. Diyor biz sana müsaade etmeyiz azap etmen için. Aynı zamanda insanın kötü amelleri de kabih bir surette kıyamet gününde onunla beraber olacak. Ve yeşhedü aleyhi indallahi teala. Kıyamet gününde Allah-u Teala'nın yanında o adamın bu fiiliyatları yaptığına şahitlik edecek. Yani ne demek istiyor Gavs-ı Geylani? Kıyamet gününde başına bu hal gelmezden evvel akıllı ol, halvet sahibi ol, efendime söyleyeyim, gözünü, kulağını, dilini, elini, ayağını kabih ve çirkin işlerden muhafaza et ki kıyamet gününde böyle bir kötü duruma düşmüş olmayasın.
Ve ye'huzu sahibehu ve sahibini alır feyuazzibehu finnâr. Ona cehennemde azap eder. O kabih suret. Mesela ve ati hakkahu yevme hasadihi. Harmanı kaldırdı mı öşrü ver. Vermeseydi olacak. Seyutevvekûne mâ bahilu bihi yevmel kıyame. Kıyamet gününde o cimrilik yapıp zekatını vermediğin malın ateşten bir tok olacak, boynuna takılacak, sana azap edilecek. Ve bir hadis-i şerifte senin kılmadığın namazın, vermediğin zekatın şucca-ı akra' öyle zehirli bir yılan ki zehirinin etkisinden başının tüyleri dökülmüş, kel olmuş. Ona akra' biliyorsun kel demek. Şucca yılan demek, kel yılan. Şucca akra' senin namazının suretinde gelecek, sana azap edecek. Abdullah İbni Abbas'a gelmişler. Demişler ki ya Abdullah, biz aciz kaldık. Başımızda bir sıkıntı var. Buyur nedir demiş. Bir kişi vefat etti. Biz ona kabir kazdık. Tam onu kabire koyduk. Üzerine toprak atacakken, örtecekken bir yılan çıktı ortaya. Ona sarıldı, sıkmaya başladı. Biz yılanı kovduk, adamı oradan çıkardık. Dedik yılan tekrar gelir, kayboldu yılan. Başka bir yer kazdık, yine aynı yılan çıktı. Başka bir yer kazdık, yine aynı yılan çıktı. Yedi defa aynı olay bizim başımıza geldi. Abdullah İbni Abbas demiş ki gidin en son kazdığınız yere onu defnedin. Çünkü o onun amelidir. Nereye giderse o onunla gelecek. Ona azap etmek için. Hani benim bir yerde diyor, ben senin cimrilik yapıp vermemiş olduğun zekatınım, namazınım. Seyutevvekûne mâ bakhilu bihi yevmel kıyame. Kıyamet gününde sen azap göreceksin. İşte senin o kötü yedi azanla yapmış olduğun pis ameller pis insan suretinde senin karşına çıkacak, sana azap edecek.
Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad. Hazreti Gavs-ı Geylani bu ayeti söylüyor sana. Diyor ki ey Müslüman, ey müridan, ey Kadiri dervişi, Allah'tan korkun ve herkes yarın için, kabir için, mahşer için, mizan için neyi hazırlamış ona baksın demek istiyor. Vel tenzur. Hani aleyhissalatü vesselam size iki hadis söyleyeyim, bunu hiçbir zaman için ömrünüzce unutmayın. İki hadis çok önemli, birbirinden zıt hadisler. Aleyhissalatü vesselam buyurdu ki helekel musavvifun. Ben sonra yaparım, sonra tövbe ederim, sonra namazımı kılırım, sonra Allahu Teala'nın yoluna dönerim diyenler helak oldular, gittiler. İkincisi de bu birinci hadis bize ertelemenin kötülüğünü gösteriyor. Ertelemenin zararını gösteriyor. Efendime söyleyeyim. İkinci hadis de hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Kıyamet gününde hesaba çekilmezden evvel kendinizi hesaba çekin. Kârda mısınız, zararda mısınız? O yüzden bu iki hadis aklınızda kalsın. Bu iki hadisi not edin. Mesela şimdi ashab nerede? Ashaba sorsam bu hadis hangisidir? Der ki hemen söyler mesela. Değil mi ashab? He? Evet. فَاِذَا تَابَ مِنْهُ. Ama daha fırsat eldeyken, nefes alır verirken, imtihanı bitmemişken, ölmemişken, kişi diyor Gavs-ı Geylani tövbe ederse ve nefsini Allah'ın haramlarından korur ve engellerse, ki bakın Naziat suresi kırk ve kırk birinci ayetinde Rabbil Alemin ne diyor? Ve nehen nefse anil hava ve emme men tabe ve amene ve nehen nefse anil hava. Kişi nefsini kötü isteklerinden engellerse, kişi nefsini kötü isteklerden engellerse fe innel cennete hiyel ma'va. Onun varacağı yer me'va cennetidir.
Ne oluyor şimdi? Tubeddilu suretel habiseti ila suretin emredin melihin. O kötü amellerin hoş amele döndü ya, kabihlikten yakışıklı bir insan suretine döner diyor. Ve ye'huzu sahibe ilel cenneti ve seni alır cennete götürür. Mesela bir ayet-i kerimede ne diyordu? Ve nuruhum yes'a beyne eydihim ve bi eymanihim. Onların nurları o karanlıkta, o mahşerin sıkıntısında onların önünde bir nur olur. Amelleri bir nur olur ve onlara yol gösterir cennete götürünceye kadar. Hatta hatırlıyorsun Lokman, Sırat Köprüsü üzerinden mümin geçerken cehennem ne diyor?
Geç nurum, senin nurun benim ateşim.
Benim ateşimi söndürüyor. Geç ya mümin, çabuk geç diyor. Senin nurun benim ateşimi söndürüyor. O yüzden ve nuruhum yes'a beyne eydihim ve yencu min şerrihi, cehennemin şerrinden onu muhafaza eder. Fekeennel halvete, işte bu yüzden dolayı fekeennel halvete, işte bu yüzden dolayı halvet hassanetu minel maasi. Gavs-ı Geylani diyor ki, bak diyor sana ben iki yönünü de anlattım. Günahın ve isyanın kabahatini anlattım. Senin başına akibet neyi getireceğini anlattım. Taat ve kulluğun da sana ne artısını getireceğini ve seni cennete götüreceğini anlattım. İşte bu yüzden kişinin halvete çekilmesi kendisini günah ve isyandan koruyacağından dolayı diyor ben sana halveti tavsiye ediyorum. Çünkü şu anda hepimizin bildiği gibi eğer buradan çıksak yürüyerek Bahçeli Evler'den, köprü başından böyle Balıklı Göl'e kadar gitsek en az yüz defa gözümüz harama değer. Değil mi? En az yüz sefer değer. Ama burada oturursak o bir saatte yüz defa değdi. Ama o bir saati burada bir köşede otursak, zikir fikirle meşgul olsak, ilimle, tefekkürle yüz harama gözümüz değer mi?
Ne oldu şimdi? Halvet seni koruyan bir kale oldu. Celvet ise seni isyana götüren bir vesile oldu. Celvet halk içerisine girmek. Tamam. O yüzden فَكَأَنَّ الْخَلْوَةَ حَسَّنَتُ مِنَ الْمَعَاسِي. Onu isyanlardan korudu diyor Hazreti Gavs-ı korur. Ve yabqa ameluhu salihan, amelin salih olarak kalır. İlel cenneti, evet, yabqa ameluhu salihan ve yekunu muhsinen. Bak Lokman, bir daha söylüyorum. İşte bu yüzden dolayı halvet seni günahlardan korur ve salih ameller işlemiş olursun ve salih ameller işlediğinde de Allah katında muhsinlerden olursun. Allahu Teala da Tevbe suresi yüz yirminci ayetinde İnna Allaha la yudi'u ecrel muhsinin. Allah muhsinlerin ecrini zayi etmez diye vaat etmiştir. Ve yine Allahu Teala A'raf suresi elli altıncı ayetinde İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Allah'ın rahmeti muhsinlerle beraberdir buyurur. Ve yine Kehf suresi yüz onuncu ayette femen kâne yercu liqâe rabbihi felya'mel amelen salihan. Allahu Teala'nın huzuruna varmaya iman eden kişi salih amel işlesin buyurarak halvetin de Gavs-ı Geylani salih amele vesile olduğunu ve Allah'a kavuşmak isteyenlerin salih amel işlemesi gerektiğini ve salih amelinin kendisini ahirette kurtaracağını bize belirtip o yüzden halvete ne yapıyor Hazreti Gavs-ı Geylani? Dikkat çekiyor. Bugünkü dersimiz burada kalsın inşallah. Yarın ama halvetul batineti biz ne yaptık? Zahiri halveti anlattık. Neydi yani? Bir kenara çekileceksin. Ama bir de batini halvet var. O da nedir yani? İç aleminde meydana gelen korunmak, bir kenara çekilmek, iç aleminde kendini muhafaza etmen. Şunu düşünün. Yani şunu demek istiyor. Evet, halvete çekildin.
Allah-u Teala ile tefekkürle meşgul olacağına, zikirle meşgul olacağına, evet bir kenara çekilmişsin ama gözü kapadıysan haşa açık saçık şeyler, terbiyesiz ve ahlaksız şeyler hayal ediysen. O kenara çekilmenin sana bir faydası oldu mu? Ha, batını halvet onu anlatacak yarın. Batını halvet nasıldır? Evet, cesedini bir kenara çektin. Cesedini çekmen tek yeterli değil. Bir de iç alemini de nasıl çekeceksin? İç alemine nasıl halvet yaptıracaksın? Yarın Gavs-ı Geylani onu bize anlatacak İnşallah. Rabbim bizleri ehl halvet eylesin. Azalarını Allah-u Teala'ya itaat yolunda kullananlardan bizleri eylesin inşallah. Evvela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu için, bütün peygamberlerin, sahabelerin, tabiinin, tabi'i tabi'nin ruhları için, Şeyhimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için.